Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün soğuk bir hava var arkadaşlar. Dün iyi yağmur yağdı buraya sabaha kadar. Bir iki saat oluyordur olur. Her yer ıslandı gördüğünüz gibi. Ben de her gün videoyu köpeklerle başlıyorum. Dün akşam da TikTok'ta canlı yayın dedim. Herkes dedi ki kanatları bayağıdır göstermiyorsun. Dedim bugün kanatlarla bir başlayayım arkadaşlar. Şu tavuklarımı, güvercinlerimi, ördeklerimi, kazlarımı dedim hepsini bir yakından görün, şu aslanlarımı. Çünkü bayağıdır onlarla video çekmiyoruz. Şu güzellikleri bir izleyin dedim. Şu Anadolu'nun öz evlatlarını. Maşallah lan size. Aslanlarım benim. Yakın zamanda Allah nasip ederse bunların sayısı iyice artacak arkadaşlar. Ee, tavuk getireceğim. Güvercin değil de. Yani belki güvercin de alırım. Belli olmaz benim sağım solum. Ağırlıklı tavuk getireceğim. Şu yumurta işine bak bak şunu çek, şunu taklacıyı çek. Aslanımı bir göster bakayım. Kaç tane takla attım be. Allah'ına kurban senin be. Memleket kuş görsün kuş. Vay! Fur döndü gibi mübarek. Aslanım benim. Topaç mısın nesin oğlum sen ya? Dur bakayım bir daha kaldırayım onu ben. Bir daha kaldırayım onu ben. Vur aslanım taklaya. Vur! Vay Allah'ına kurban senin. Görüyor musun sen şunu ya? Memleket kuş görsün diye ben boşuna mı diyorum abi? Ardı ardına maşallah maşallah. Harbiden o kuşumuz muhteşem arkadaşlar. Allah'ım onu nazarlardan korusun. Çok fena taklacı. Tam benim sevdiğim kuş. Abi bugün konumuz Joker. Bayağıdır Joker'i ön planda görmüyorduk arkadaşlar. Bugün Joker'e yeni bir eş seçimi yapacağız. Joker'in çünkü kızan zamanı geldi. En son biliyorsunuz Hades'i düşünüyordum, tamam mı? Şimdi gelin birlikte karar vereceğiz. Şu an aklımda Harley de var. Harley mi yoksa Hades mi? İkisi arasında gidip geliyorum. Şunlara bir bak ya, maşallah ya. Aslında güvercin de arttırayım abi ben. Bir elli yüz tane daha güvercin alayım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir elli yüz tane daha alsam var ya, harbiden güzel olur. Bunları çünkü izlemesi insana çok keyif, huzur veriyor. Gelin bakayım çıkalım mı dışarıya? Bizim yamyam ekibi dışarıda. Bugün Sky Baba'yı da saldım. Sky ne haber lan kerata? Yakışıklı oğlum benim. Dede bak. Bir Sky kalmıştı sarmadığın. Bir de ona da başladı. Gelin bakayım bir çıkalım dışarıya. Çıktım dışarıya da bizim taklacı hala taklaya sarıyor lan arkadaşlar. Maşallah arda arda belki elli tane takla attı ya. Vallahi size bir şey diyeyim mi? Bu kuşumuz muhteşem. Harbiden muhteşem bu kuş. Çok beğendim bunu ya. Şimdi bakın yamyam ekibi dışarıda. Sky Baba dışarıda. Sky gel bakayım aslanım. Ne haber? Ben hayatımda bu Sky kadar duygusal bir köpek görmedim arkadaşlar. Bildiğiniz bana aşık sanki ya. Kuyruk gibi peşimde geziyor. Oraya girerim bağırır yanıma gelemiyor diye. Kafese koyarım bağırır bana yanıma gelemiyor diye. Nasıl bir çocuk anlamadım. Beni çok sevdi. Şimdi Joker'in yanına gideceğiz. Sizler de o sırada beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Bak beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Eskiden de biliyorsunuz en çok yorum atanları paylaşıyordum. Bayağıdır ara verdim ona. Gene bu videoyu yapalım arkadaşlar. Yorumları atabildiğiniz kadar yorum atın. Diğer videoda en çok yorum atanların isimlerini ekranda paylaşacağım. Haberiniz olsun. Gece ne haber kızım? Biz kayışı nereye koyduk ya?
Gelin bakayım aslanlarım benim. Bunların hepsi benim aslanım bak. Nereye gidersem gideyim hepsi peşimde gezer. Hazır bekliyorlar mevzu için. Şimdi bir gaz versem onlara, ondan sonra siz izleyin manzarayı. Bugün çok yağmur yağdı, her yer çamur oldu diye köpekleri bağlamadım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi biliyorsunuz bir de ha, Bilek Hanım geldi. Bilek neredesin lan zilli? Joker biraz dengesiz bir kız. İnşallah dedim dışarıda gezenlerin hiçbiriyle bir kavga falan yaşamayız. Ondan biraz çekiniyorum ama inşallah öyle bir şey olmaz. Diablo, ne haber aslanım? Beti, Beti gel Beti. Beti'ye de sesleniyoruz ki bizi duymuyor ki abi. Siz burada bekleyin, hemen Joker'i alıp geliyorum arkadaşlar. Joker Hanım çıktı piyasaya. Güzel kızım benim. Şimdi ilk bir onu gezdireyim. Ondan sonra salacağım arkadaşlar. Şimdi bizim Joker Hanım'ı kimle eş yapayım çok kararsız kaldım. Normalde herkes Hades Baba'dan yavru istiyor. Keza aynı ben de ondan istiyorum. Ama bir yanımda böyle Hades'i iri yavrular, büyük yavrular alabilmek için daha uzun bir köpeğe çekmek istiyor. Anladınız mı? Şimdi Joker'le eğer eş yaparsak Hades'i ee, en fazla tahminim gecenin boyunda yavru atar. Ama varsayalım Bilek gibi uzun bir köpekle eşlersek o zaman daha da büyük iri yavrular atar arkadaşlar. Tyson baba gene uzaktan gördü, Joker uzaklaşmaya başladı. Joker salayım mı seni güzelim? O zaman gelin ilk bir Hades babanın yanına gidelim abi. Tamam mı? Sky akıllıdır. Hayır, bizim herhalde bu Sky Joker'e göz koydu arkadaşlar. Öyle duruyor da. Sky kısır tabii. Bakayım. Harbiden ona göz koymuş gibi duruyor. Vallahi Sky beğendi herhalde Joker'i. Joker'in umurunda değil. Joker'i şimdi dışarı çıkardık ya. Hanımefendi gezmek istiyor arkadaşlar. Gel bakayım Joker. Gel güzelim. Şimdi ilk bilerek böyle gezdiriyorum. Şimdi burada dışarıda sıkıntılı dişiler var. Marla, bilek, gece falan. Bir de yeni getirdiğimiz Asil de belli olmaz. O da geçen hatırlıyorsunuz Beti'ye de almaya çalışmıştı. Lan ne yapıyorsun bu şey Sky bırak. Sky bırak oğlum Joker'i. Şşş. Hayır. Sky in aşağı. Sen kısır değil misin çocuğum ya? He? Kısır da herhalde içgüdülerini kaybetmemiş arkadaşlar. Tyson baba gel bakayım sen de bir kokla Joker'le. Joker'le ikisi düşman ya. Dur. Joker bekle. Tyson bile sakinleşti. Şimdi dediğim gibi eşleşme zamanında olduğu için Tyson bile bir yumuşadı ona göre de Sky akıllıdır. Aslında keşke Sky yerine Harley'i salsaydım ya. Şeye, Joker'in yanına. Sky'ın ben böyle yapacağını tahmin etmiyordum çünkü kısır olduğu için de. Bu bize rahat vermeyecek şimdi böyle. Gel bakayım Joker. Bir Hades babanın yanına götüreyim seni gel. Asya güzelim ne haber? Süslü Hanım da gene dışarıda geziyor manyak ya. Aslında keşke ben Şile'yi buradan bir çıkarsaydım. Hades'i de onu bir yan yana salsak iyiydi de. En sonunda Hades herhalde yanlış hatırlamıyorsam Joker'le kavga edecek gibi olmuştu değil mi arkadaşlar? Dur şuradan bir koklasın bakayım Hades'le. Hayır Sky.
Şina direkt atağa geçiyor. Ama Hades şu an biraz daha sakin davrandı abi. Yan yana koysa mıydın ki onları bir? Şş, Asil bulaşma bak ona. Dayak yersin Asya'dan. Sky uzak durmasın. Asya yanlış, bu Asil'i hiç sevmedi ha. Vallahi onu hiç sevmedi. Devamlı ona saldırıyor. İlk defa yapmadı yani bunu. Vallahi şu anda tam karar veremedim ya. Yanına şimdi almaya çalışacağım da bu sefer. Şu Sky manyağı dışarıda. Maraz nerede? Maraz gel bakayım aslanım. Maraz gel Maraz. Maraz gel oğlum. Şimdi kısır olmayan bir <coughs> erkek köpek de denememiz lazım da arkadaşlar. Onun için bakayım. Romeo desen ufak. Şu an dışarıda erkek köpek bir dede var. Dede de umursamadı yavru olduğu için. Bir de Tyson var. O da kısır. Gel bakayım kızım. Kafeslerde bir pusat mı vardı burada? Herhalde pusat vardı. Dur bakayım bir pusatın yanına koyalım o zaman onu. Bakayım pusat ne tepki verecek ona. Gel kızım. Hey belli akıllıdır. Pusat da direkt saldırıyor ki abi. Pusat gel. Joker geç bakayım pusatın yanına. Geç. Bakayım pusat ne tepki... Hey! Şşt! Pusat ne oluyor lan? Pusatı ben deneyeyim dedim. Pusat da ona saldırıyor arkadaşlar. Niye öyle yaptı bu pusat? Pusat geç Joker'le bir tanış bakayım. Pusat da sıkıntı abi. Psikopatı görüyor musun sen? Direkt atak yapıyor lan. Hiç koklaşmadan bile ya. Pusat da tüye girdi arkadaşlar. Ya havalar ısındı ya. Bu çoban köpekleri, kangallar genelde işte bu tüye giriyor. Çok çirkin duruyorlar. İyi bir tımarlamam lazım ama daha tımarlayamadım vallahi. Şu an pusat ama dik başlığından hiç ödün vermiyor. Bir sallamadı bile. Normalde böyle yapmamaları lazımdı. Niye böyle yaptılar anlayamadım şu an ben. Çünkü ben deniyorum onu. Başka köpeklerle denedim ben. Böyle hiçbiri yapmamıştı da. Bunlar pek umursamadılar. Herhalde biraz vakit mi geçirmesi lazım? Ne yapması lazım? Çözemedim vallahi. Joker gel. Dur Joker'i çıkaralım abi o zaman bir de. Bizim pusatta işi yok. Gel Joker. Joker aslında seni direkt salayım yavrum. Ama Maraz orada. Joker gel. Geç. Geç geç. Ha, Maraz geldi şimdi. Dur bakayım. Joker gel. Gel bakayım güzelim. Hem de şimdi Joker'i salmış olduk ya arkadaşlar. Bir diğer köpeklerle de tepkisini bir rahat rahat ölçelim. Çünkü biliyorsunuz normalde ben Joker'i dengesiz huylarından dolayı salamıyorum abi. Kavga edebiliyor. Anladınız mı? Joker gel bakayım kızım buraya. Burada zaten en önemlisi bu benim yanımdaki ikiliyle anlaşması. Marla ile Bilek'le anlaşsın. Gerisi mühim değil. Bir de yeni getirdiğimiz Asil'le. Sky bir rahat bırak onu.
Bella akıllıdır. Asya'ya gitme. Joker. Gel buraya, Asya'ya gitme. Gel kızım. Gel. Joker. Hayır. Tamam. Gel buraya. Abi bu sefer de Bella'ya sardı. Müsaade et bakayım. Hayır. Gel buraya. Şşt. Hayır. Bak prenses dalacak sana bak. Dur. Kızım akıllı dur, akıllı. Tamam hadi. Hayır. Abi sen. Tamam müsaade edin. Dur. Abi herkes gaza geldi ya. Herkes gaza geldi ya. Tamam Asil. Şımarma bak. Sen de iyice zıvanadan çıktın ha. Bu Asil büyüdü mü çok psikopat bir dişi olacak arkadaşlar. <laughs> Gel bakayım, gel aslanım gel. Vallahi hiç erkek köpekler tepki vermedi ki abi. Anlamadım niye böyle yaptılar ya. Normalde tepki vermeleri lazımdı. Allah Allah. Hades babanın yanında da salamıyorum şimdi Şila orada diye. Ama normalde eşleşmede yani şu an. Hiçbiri tepki vermedi. Aslında Tosun Paşa'yı falan bir salsaydım. O zaman görürdük de. E, şimdi Joker'i salık bıraktığım zaman kavga edecek arkadaşlar. O yüzden riske girmeyelim. Benim bugün sizde sormak istediğim, fikir almak istediğim şey, sizce Hades'e eş yapayım mı yoksa Harley'e mi eş yapayım? Ne diyorsunuz? Ona göre fikirlerinizi belirtin arkadaşlar. Hangisine çok talep olursa ona göre karar vereceğim, haberiniz olsun. Gel bakayım Escobar'ın Natasha'nın yanına. Gel gel. Şimdi Joker'i bir tekrar salacağım arkadaşlar. Ortaya getirdim. O diğerlerinden uzak dursun bir. Kavga etmeye çalışıyor çünkü. Ama sadece Sky deniyor. Dediğim gibi abi eşleşmede şimdi de bu. Sky istediği kadar geçsin peşinde. Kısır olduğu için bir problem olmaz zaten. Gel gel gel. Joker gel kızım gel. Hadi bak. Gel buraya. Gel buraya aslanım gel. Joker'i şimdi yeni saldık ya. Gezmek istiyor. Biraz dolaşsın, enerjisini alsın da kafesinden oraya gitmemesi lazım. Gel buraya kızım gel. Marla gel. Marla neredesin güzelim gel. Aferin ulan benim kızıma. Nerede benim kraliçem? Nerede benim kraliçem? Nerede? Gel bir seveyim seni gel. Marla ağır başlığından hiç ödün verir mi abi? Marla'yı görmüyor musun sen? Zehir gibi benim kızım maşallah. Joker gitme oraya gel. Gel kızım hadi. Gel. Gel aferin ulan sana. Gel. Sakın kavga edersin kimseyle bak. Kavga edecek gibi bakıyor da bu Joker. Onu büyük ihtimal ben Harley'i düşünüyorum arkadaşlar ya. Öylesi daha mantıklı gibime geliyor. Aynı Hades'e de böyle bilek ayarında hani büyük bir dişi bulmamız lazım. Anladınız mı? Hatta Asil de ona çok güzel eş olurdu da büyüdüğü zaman. O çünkü büyüyecek. İyice boylanacak. Asil gel. Bak hayır hayır. Sky.
Sky hayır, in aşağı. Dur oğlum bir müsaade et bakalım, hayır. Ama şeyi de Asil'i de Hector Baba'ya eş yapacağız ha, biliyorsunuz yani. Dur bak gaza geliyor bak Sky adam gibi dur. Şşt! Asil bulaşma. Asil. Abi bu Asil'le dede tam ikili oldu. Isırıp ısırıp kaçıyorlar, milleti ortalığı kızıştırıyorlar ya. İkisi de aynı bunların bak. İkisi birden şimdi onun peşine gidiyor. Bir ikisi var ya çok fena ya. Tam bir ortalık karıştıran tayfa yani bunlar. Başka bir şey değiller. Şimdi ben Joker'i geri kapatayım arkadaşlar. Joker'i ben saldığım zaman biraz tedirgin oluyorum kavga çıkacak diye. Çünkü dışarıda da şimdi düzeni bozmasın, kavga falan ederler. Sıkıntı yaşamayalım. Dediğim gibi sizin de fikirlerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.